Bir seyahatten ne beklersiniz? Nasıl dinlenmeli? Sizi nasıl kaçırmalı günlük hayattan? Nasıl keşfetmeli yeniden? Nereye taşımalı sizi? Ve nasıl geriye dolu dolu yaşadıklarınız kalmalı? TCDD taşımacılığın yeni sefere koyduğu Turistik Doğu Ekspresi treni size böyle bir yolculuk vaat ediyor. Sadece bir yerden bir yere değil, zamanın ve mekanın içinde seyahat, Anadolu'nun kalbine bir yolculuk bu. Gerçek sahiplerinin dışında el değmemiş bir doğaya, dağlara, göllere, yeşile ve geçmişe, yüzlerce yıl, binlerce yıl öncesinden izlere. Yaşamın ve zamanın gizemine. Turistik Doğu Ekspresi trenin mutluluk verici dinginliğinde konforlu bir tatil yapmakla kalmazsınız. Bu muhteşem yolculuğun panoramasında ah keşke ben de orada olsaydım dediğiniz yerlerin hepsi yolunuzun üstündedir. Sivas'ta taşların sırrıyla büyülenebilir, Erzincan'da karanlık kanyonun derinliklerinde aydınlanabilir, Divriği ve Erzurum'da minarelerle göğe uzanabilirsiniz. Turistik Doğu Ekspresi treni sizi bu benzersiz yolculuğa bekliyor. Zamanın ve mekanın içinde eşsiz doğası, binlerce yılın birikmiş kültürü ve bütün renkleriyle.